Sevgili arkadaşlar, insanın bu hayattaki en büyük gayesi cenneti kazanmak olmalıdır. Kazanmak, yani insanın en büyük gayesi cenneti kazanmaktır. Ve o olmalıdır. O yüzden cenneti kazanma yolunda amel edelim. Ve bu materyalist çağda cennete dair şüphesi olan varsa yirmi sekizinci sözü okusun. Tabi Tabiat Risalesi onuncu söz. Tabiat Risalesi Allah'ın varlığını böyle gözle görür gibi ispatlıyor. onuncu söz öldükten sonra dirilmeyi böyle iki kere iki dört eder derecesinde ispatlıyor. yirmi sekizinci söz, bu sözün iki mealini vardır diye başlayan yirmi sekizinci söz cennet nimetlerini böyle tek tek ispatlıyor. Özellikle bu materyalist çağda materyalizmden, materyalizmin zehrini alıp da cennete, hurilere yönelik eleştiri yapanlar, işte Kur'an'ın o ayetlerini inkar edenler, ben kulağımla duydum cenneti kabul ediyorum ama hurileri kabul etmiyorum diyen. Yani hem materyalist, tabiatperest bakış açısıyla bakıyor hem de şehvani nazarıyla bakıyor. Halbuki öyle bakmayacaksın. Nimet nazarıyla bakacaksın. Cenab-ı Hakk'ın cennet ehline verdiği nimet nazarıyla bakacaksın. O bakışla bakacaksın. İşte yani ben e, bu videoda onu söylemek istedim. Gerçekten e, biz ne kadar şükretsek azdır. Çünkü hem Müslümanız, hem insanız. Bak, ot değiliz, odun değiliz, pencere değiliz, masa değiliz, taş değiliz, telefon değiliz, telefon tuşu da değiliz. İnsanız, bu bir. İkincisi bir de Müslümanız. Yani bir de aklımız yerinde. Peygamber Efendimizin ümmetine ümmet olmuşuz. Ya bizden daha nimetli olan var mı? İnanılmaz bir şey değil mi? İşte biz ne kadar, hani Kur'an-ı Kerim'de ne kadar az şükrediyorsunuz ayeti var ya, sanki benim için söylenmiş, senin için söylenmiş. Gerçekten öyle ya. Onun için Rabbim bizi, bu videoyu izleyenleri, bütün akrabalarımızı, sizin akrabalarınızı, bütün müminleri bağışlasın. Ve ateş azabından korusun ahirette, dünyada ve ahirette iyilik nasip etsin. Ateş azabından da korusun Rabbim bizi. Amin. Ve şu an bu videoyu yaptığım mahalledeki insanları, küfür üstünde olanları hidayete erdirsin. Amin. Bu binada olanları, karşı binada olanları, öbürkü binada, sağ binamda, sağ ve sol binada olanları, bu mahallede, bu Berlin'de videoyu paylaştım. Mahalledeki ve Be- Berlin'dekileri tabii ki ve tabii ki Almanya'dakileri, tabii ki dünyadakileri Rabbim hidayet nasip etsin. Bazen metrodayken, tramvaydayken böyle bakıyorum ehli kitaba, ehli kitaba ama batıl, teslis inancı olanlara bakıyorum, bakıyorum. Yaşlılara, gençlere, Ya böyle içim gidiyor, böyle ağlayasım geliyor. Çünkü batıl din üstündeler. Öyle öyle ölse gidiyor. Ebedi hayat gidiyor. Ebediyeti gidiyor. Onun için e, gerçekten bizim özellikle Avrupa'da yaşayan Müslümanlardan Allah hesap soracaktır. Allah seni, mesela Allah beni buraya getirdi. Dini için ne yaptım ben? Kitabı için ne yaptım? Peygamberi için ne yaptım? Hangi insana hak ve hakikat anlattım? Hangi insana işte Kur'an-ı Kerim'i tavsiye ettim? Okumasını, araştırmasını ya da Risale-i Nur'u, çünkü materyalist çağda materyalizmin zehrini almışlar. Özellikle aklı gözü inmişlere e, hakkından Risale-i Nur gelir. Tabi Cenab-ı Hak hidayeti veren Allah'tır. Allah Teala Allah Teala hangi insana hangi şeyle hidayete e, hidayeti nasip edeceğini e, en iyi bilen odur yani. O nasip eden odur. Hidayete erdiren odur. Ama ben genelde e, şöyle e, rastladığım insanlara, özellikle dün mesela iki defa yanlış e, gideceğim, eve gideceğimi iki defa yanlış bindim. Met- yanlış metroya bindim. Yanlış tramvaya bindim. Biraz da sinirlendim ama ama işte e, metroda biriyle konuşmaya başladım. Yani işte öğrendim ateistmiş. Ailem diyor, dedi ailem ateist. Kız arkadaşım ateist. Öyle muhabbete başladık falan. Bak dedim e, Almancam yeter, Almancam olduğu kadar. Kur'an-ı Kerim'i araştır, sonra oku. Bak dedim YouTube'da benim izlediğim Müslüman olan Alman, İngiliz, Amerikalı, Fransız hep söyledikleri, ben Kur'an-ı Kerim okuduktan sonra hep mutlu oldum. Böyle ruhuma iyi geldi. Hep bunları söylüyorlar dedim mesela. Hatta dedim YouTube'da mesela araştır Müslüman olmuş e, Almanları izle dedim. Sonra dedim sen e, mesela e, Engels'ten bahsettim. Engels'in bir kitabını okuduğumu söyledim. Ve şunu dedim, hep Engels insanı tek bir yön, materi- materyalist bir yönde değerlendiriyor. Mesela e, ne diyor? İnsan diyor yer, içer, uyur. Yani insanı işte materyalizm bu şekilde e, ele alır. Ve e, her şey işte gözümle gördüğüm şey görüyorsan vardır. Allah'ı inkar eder. İşte dedim e, ben mesela üç tane üniversite değiştirdim. Çok kötü e, şeyler yaşadım ama mesela dedim Allah bana yardım etti. Kur'an-ı Kerim okudum, Risale-i Nur okudum. E, sonra Berlin'e geldim. Yani aslında anla- onu tam anlatamadım. Şunu tam anlatamadım. İşte Berlin'e geleceğimi kim söylerdi? Hiç inanamazdım diye ama onu anlatamadım ama e, durumumu anlattım yani. E, Allah bana yardım etti dedim. Ve işte mesela e, şey Risale-i Nur, Said Nursi dedim. Risale-i Nur. Sonra baktım e, e, telefon not bölümüne Tabiat Risalesi yazdım. Ona böyle e, kodladım mesela. E, gösterdim. O da Google'a yazdı. Evet dedi, bu kitap dedi. Lütfen dedim bu kitabı oku, sonra beni anlarsın dedim.
E, İnşallah okur. Yani inşallah e, bir vesile olur. Belki hidayetin e, hidayete bir adım olur yani bir vesile, hidayetine bir vesile olur. Ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Bir insanın hidayetine vesile olan, bir insanın e, hidayetine vesile olan güneşin üzerine doğup battı her şeyden hayırlıdır. E, mesela ben buna vesile olsam e, ne kadar güzel. Allah size de nasip etsin. Tabii Allah benim de ayağımı kaydırmasın yani. Çünkü biz bilemeyiz. Kalpleri evirip, yani şöyle dua etmeliyiz. Kalp, ey kalpleri evirip, evirip çeviren Allah'ım benim kalbimi İslam dini üzerine sabit kıl. Gerçekten e, yani biz e, her zaman öyle dua etmeliyiz ve her zaman şükretmeliyiz. Ve e, tekrar işte videonun başında söylediğim gibi insanın bu hayattaki en büyük gayesi cenneti kazanmaktır. O olmalıdır. Ve cennete e, dair şüpheleri olan varsa yirmi sekizinci sözü okusun. E, okumuyorsa bile YouTube'dan dinlesin. YouTube'da e, Risale-i Nur'ları çok iyi bilenler var. Onlar mesela onları dinleyerek mesela e, şey yapabilir. Buna dair e, kafasındaki soru işaretleri gide, soru işaretlerini gide, giderebilir. Mesela geçen gün Instagram'da canlı yayın yaparken bir arkadaşım, işte sınıf arkadaşım dedi ki ben inançsızım, her şey tesa-, tesadüf böyle dedi. E, ben inanıyor, inanmıyorum dedi. Mesela ben ona dedim ki bak ben sana Tabiat Risalesini göndereceğim. E, mesela bu YouTube'da e, anlatan biri var. Çok adam müthiş biliyor. Adam yani harika biliyor gerçekten. Bir saatlik video. E, e, Nur Söz Tabiat e, Risalesi yazın. Hasan Akar. E, Risale-i Nur'da Tabiat Risalesi'ni adam bir izah ediyor. Örnekler işte açıklıyor. Of böyle. Yani ben şunu iddia ediyorum. Tabii e, hidayeti veren Allah'tır. O Allah'ın elindedir. Ama bir insan e, o Tabiat Risalesi'ni okuduktan sonra, daha doğrusu dinledik, okuyup dinledikten sonra, anladıktan sonra aklen Allah'ı kabul etmezse gelsin yüzüme tükürsün. Çünkü mümkün değil yani her şeyi böyle ispat ediyor. Aklen ama, ama kalben kabul etmek o hidayet o Allah'ın elindedir. Ama Allah ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Allah aklını kullanmayanları hidayete erdirmez. Allah bizi aklını kullananlardan eylesin sevgili dostlar. Bu videoda böyle oldu. Başka bir videoda e, görüşmek üzere, buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.